Merhabalar. Şu anda Zore Lightning OTG'nin çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Zore kısmını taktığınızda direktman ekranınıza bir bildirim geliyor. Cihazı verimli kullanmak için Zore kısmını takmanız gerekiyor. OTG yazan kısmı taktığınızda telefonunuz görmüyor. Tekrardan Zore kısmını takalım. Zore kısmını taktığınızda görmüş olduğunuz gibi bildirim karşılıyor bizleri. İzin ver diyoruz. App Store'da Mobile Disk adlı uygulaması bulunuyor ürünümüzün. Apple Store'da Mobile Disk diye aratarak indirebilirsiniz. Flash taktıktan sonra, indirdikten sonra direktman flash taktığınızda, OTG'yi taktığınızda otomatikman uygulamaya geçiyoruz. Telefonumuzdan OTG'ye görüntü aktarmak istediğimizde şu şekilde yapıyoruz. Kırmızı tarafta bulunan iPhone Photo kısmına geliyoruz. Burada istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Edit kısmına bir defa dokunuyorsunuz. İstediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz. Export deyip evet, hem mobil kısmı hem de flash'ı görmüş olduğunuz gibi alt tarafta bulunuyor. Flash'ı aktar diyorum. Export file diyorum. Seçtiğim fotoğraf aktarılmış oluyor. Seçtiğimiz fotoğrafta şu anda görmüş olduğunuz gibi iki fotoğraf seçtik. Bunlar da aktarılmış oldu. Şimdi sizlerle beraber flash'ımızı çıkartalım ve bilgisayarımıza takalım. Bilgisayarımızda bakalım. Evet, şu anda OTG'mizi flash kısmını açıp bilgisayarımıza taktık. Direktman fotoğraflarımızı şu anda görebiliyoruz. Attığımız iki görsel de şu anda burada. Çıkartıp tekrar telefona takıp fotoğraflarımızı flash belleğimizin içinden, yani OTG'miz içerisinden görelim. Zore kısmı size bakacak şekilde takıyorsunuz. Evet, şu anda bağlandı. Zaten flash belleğin kapasitesini sağda görebilirsiniz. Tıkladığımızda fotoğraflarımız şu anda burada. Tekrar gösterir misin bizlere geri gelip? Taktıktan sonra tekrardan takalım. Taktık ve %100 şekilde sağ tarafta görüyorsunuz şu anda hafızasını. Evet, fotoğraflara bakalım. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarınız da şu anda burada.